Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün binom açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İkinci video Ömer Hocam.
Evet.
İkinci videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.
Bugün sadece soru çözeceğiz hocam.
Aynen öyle.
Peki hocam, değişik soru tipleri.
Tabii ki.
Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Başlayalım, buyurun.
Peki hocam, sorumuzda ne diyor? Diyor ki ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında sondan ikinci terim nedir diyor. Hocam, Ömer hocam, son kalemin tamamı çıktı Ömer hocam.
Buyurun.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ben de olmazsa.
Hocam <laughs> sen de olmazsa olmaz. Sondan ikinci terimdir ya hocam. Şimdi 5'in 0 ile başladı hocam.
Evet.
5'in 1'i nokta nokta hocam.
Evet.
Diyelim ki 5'in 4'ü ve 5'in 5'inde bitecek, doğru mu?
Evet.
Hocam bu sondan, hani bu tarafa doğru sondandı ya.
Evet.
Sondan. Bu nedir hocam? Sondan birinci. Burası nedir? Sondan ikinci.
Sondan ikinci terim.
O zaman bir defa 5'in 4'ü ile başlayacak.
Evet.
Hocam 5'in 4'ünü yazdık. Tamam mı hocam?
Evet.
İki tane ifadem var değil mi?
Evet.
3x kare, hani iki parantez açıyordum ya, 3x kare diğeri nedir hocam?
Evet. Evet. Eksi 2y üzeri 3.
Eksi 2 bölü y üzeri 3. Hocam şu 4 olduğu için şunun üzerine 4 atıyor muyum?
Atıyoruz.
Toplamları 5 olacağından dolayı bu 4 ise burası ne olur hocam?
1.
1 olur. Peki hocam terim aslında budur ama isterseniz açalım. 5'in 4'ü nedir hocam?
5'in birlisi yani 5'e eşittir.
5'in birlisine eşittir. 5'in 4'ü ile 5'in 1'i aynıdır. O zaman 5'in 1'i de 5 yazdım.
5.
3x kare, o da 3x kare olarak çıkar.
3 gelecek buradan. Şuradan 2 üzeri.
Eksi 2'nin 4. kuvveti hocam artı 16'dır. Bölü y üzeri 3.
Evet.
kuvvetin 4'üsü. Yani y üzeri 12 mi hocam?
12. Evet.
Şu şekilde. 5 çarpı 3 15 çarpı 16 mı hocam?
240 sanki.
240 mı?
Evet.
240. Doğru mu hocam?
Doğrudur.
X kare bölü y üzeri 12 mi diyelim hocam?
Evet. 12'dir.
İsterseniz yukarı çekersiniz. Gerek de yok yani.
Evet.
Terim kaçtır diyor. Terim budur hocam.
Evet.
Tamam. Buyurun hocam.
Teşekkür ettik.
Rica ederim.
Şöyle bir sorumuz var gençler. İfadesinin açılımındaki sabit terimi bulalım. Kalemimi alabilir miyim hocam?
Buyurun hocam. Tabii ki lütfen.
Şimdi sabit terimi sormuş. Hüseyin hocam biz 0 yazıyorduk değil mi?
Evet.
Ama burada 0 yazabilir miyim?
Hayır. Bak çok güzel bir yere değindin hocam.
Değil mi?
İşte sıfır dedik ya, tanımsızlık yapmıyorsa.
Evet.
Ya arkadaş sabit terim soruyor. Hocam siz demiştiniz x yerine sıfır yaz.
0 yazamam.
Kardeşim x yerine sıfır yazarsan burası tanımsız oluyor.
Değil mi?
Evet yani yazamayız değil mi? O zaman sabit terimin mantığı nedir?
Yazamayız.
Değişkensiz olan. Yani aynen, ya da x'in derecesi.
Değişkensiz ya da x üzeri 0 olacak. Değil mi? Kuvveti 0 olacak.
Aynen hocam.
Peki başlayalım hocam.
Evet. 6'nın nesi hocam?
6'nın R'lisi. R bilmiyoruz değil mi?
6'nın evet.
Evet. Hemen parantezini açalım.
Şu anda rahat ol, elimde kalem olmadığı için müdahale edemiyorum. <laughs> Evet.
Aldım zaten. <laughs> X kare üzeri 6 üzeri açacak olursam şöyle bir şey mi gelecek?
Evet. Evet. Tabii tabii. 6. Aynen hocam.
Sonra 3 bölü x üzeri r eşittir x üzeri 0 gelecek.
3 bölü. Aynen.
Değil mi?
Aynen hocam.
Şimdi değerli gençler bakın x üzeri neden?
Bu arada sabit terim de hocam A gibi bir şey.
A gibi bir değerdir. Değil mi?
Aynen.
Şimdi bakın neden buraya 0 dedik? X değeri 0 1 demektir.
1 olduğundan dolayı.
Sabit olacak. O zaman x'in bütün kuvvetlerini toplayıp sıfıra mı eşitleyeceğim hocam?
Evet. Tabii ki hocam sol ve sağ.
Çarpalım hemen.
Tamam.
Çarpalım.
X üzeri 12 eksi 2R.
Burası ne olur? 12 eksi 2R. Buradan da eksi R mi gelir?
X üzeri. Evet hocam.
O zaman 12 eksi 3R mi oldu?
3R olur hocam.
Yazıyorum buraya. 12 eksi 3R eşittir 0.
Evet. 3R 0.
Bunu diğer tarafa attığımızda R değerimiz ne gelecek? 4 mü gelecek hocam?
4 gelecek.
R değeri 4 geldiğine göre ben artık burada yerine yazabilirim.
Aynen hocam. Hı hı. Yazabiliriz hocam.
Yerine yazıyorum.
Yazın hocam.
Yerine yazdığım zaman aslında ne gelecek? Sadece burası gelecek değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki 6'nın dörtlüsü benim sabit.
Buradan da gelir hocam.
Buradan, evet buradan da 3'ümüz var.
Şuradan da gelir. 3. Evet.
Peki yazalım o zaman.
6'nın 4'ü.
6'nın dörtlüsü çarpı burası x götürecek zaten.
4'ü. Evet. Birbirini götürür. Götürür. Şuradan 4.
Direkt 3 üzeri 4 mü diyeyim?
Aynen hocam.
3 üzeri 4 bizim sabit terimimizdir.
Evet. Aynen. 6'nın 4'ü 6'nın ikisine eşittir. 15 olur.
Evet, o da 15 olur.
15 çarpı 81 hocam.
15 çarpı 81. Çarpmak ister misiniz hocam?
Yok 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 yok.
Peki hocam, o zaman diğer soruya geçelim.
Çok da güzel. Ya da Ömer hocam şöyle şu x kare şurada x'tir ya Ömer hocam.
Evet.
Neydi hocam?
Oranlayabiliriz değil mi?
1'e 2 oranı var değil mi?
Çok güzel.
1'e 2 oranı olduğundan dolayı toplamı 6 olduğuna göre örneğin şurası 2 olsa şuna da 4 desem direkt zaten x'ler gideceğinden dolayı hiç bu ifadede girmeme gerek kalmaz.
4 gelmeli. Gerek kalmaz.
Değil mi hocam?
Evet.
Peki hocam. Bir sonraki soruya geçelim.
Geçelim.
Ömer hocam şu şekilde bir soru var. İfadesinin açılımında x üzeri eksi 1'li terimin katsayısı kaçtır?
Kaçtır demiş. Evet.
Sizin o R yöntemiyle çözdüğünüz şeyi, çözüm yöntemi beğendim açıkçası.
Evet.
Ondan dedim bir tane örnek de ben yazayım.
Tabii.
Peki. <laughs> Hocam ifadesinin açılımında x üzeri eksi 1'li terim nedir acaba? 7'nin kaçıdır hocam?
Bakalım. 7'nin re'lisi.
R'si bilmiyoruz değil mi?
Bilmiyoruz.
Peki. Birinci ifadem nedir hocam? İki tane parantez açıyorduk değil mi?
Evet.
Birinci ifadem 2x.
2x. Evet.
İkinci ifadem aslında bu x küpü yukarı taşsam x üzeri eksi 3.
X üzeri eksi 3.
Şöyle değil mi?
Gelecek.
Peki.
Evet.
Hocam şu r ise burası da r mi?
Aynen öyle.
Peki hocam bu tamamı 7 olduğuna göre burası r ise burası 7 eksi r olmaz mı?
7 eksi r.
Peki x üzeri eksi 1 olacak değil mi hocam?
Evet.
O zaman bu ne olur? A çarpı x üzeri eksi 1'dir.
X üzeri 1.
Doğru mu hocam?
Olayımız bitti.
Şimdi üstler hocam x'in kuvvetleri sol ve sağdaki birbirine eşit olmak zorunda mı?
Aynen.
Peki şu x'in 7 eksi r'nci kuvveti, bu da x üzeri eksi 3r değil mi hocam?
Evet. Evet.
O zaman x üzeri 7 eksi r çarpı x üzeri eksi 3r.
Eksi 3r.
Doğru mu hocam?
Evet.
Peki bu ne olur? X üzeri şurayı.
Eksi 1'e eşit olacak.
Evet hocam. X üzeri eksi 1 eşit olacak. Doğru mu?
Evet.
X üzeri 7 eksi 4r eşittir x üzeri eksi 1 olur.
Eksi 4r.
O zaman üstler eşittir 7 eksi 4r eşittir eksi 1 mi hocam?
Evet. Evet hocam.
Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak 8 eşittir 4r olur. R değerimizi ne bulduk hocam? 2.
2.
Peki hocam. R2 bulduktan sonra artık işimiz kolay.
İşimiz bitti.
Sende kalem vardı. <laughs> Peki hocam. R2 bulduk ya hocam.
Evet.
7'nin ikisi. Doğru mu hocam?
Mavi de verebilirim isterseniz.
Çok teşekkür ederim. 7'nin ikisi.
Evet.
Hocam 2x üzeri 7'den 2 çıkarsa kaç kalır?
Üzeri 5.
5 mi kalır?
X üzeri eksi 3'ün kaçıncı kuvveti hocam?
Beşinci, pardon, ikinci kuvveti.
İkinci kuvveti. Evet, ikinci kuvvet hocam. Peki a çarpı x üzeri eksi 1. Doğru mu hocam?
Bitti.
7'nin ikisi nedir? 7 çarpı 6 bölü 21 hocam.
Evet. Bölü 2, 21 mi geliyor? Evet.
20. 2'nin 5'i kuvveti 32.
32
X üzeri 5. Doğru mu?
çarpı x üzeri eksi 6.
Çarpı x üzeri eksi 6. Bu da a çarpı x üzeri eksi 1.
Bitti.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Peki mavi kalemimizi alayım. Teşekkür ederim. Şurası x üzeri eksi 1 mi hocam?
Aynen.
Şu ifadeyle şu ifade birbirinin aynısı mı? Gider.
Gider.
Dolayısıyla 21 çarpı 32 hocam. 21 çarpı 32 eşittir a. Değil mi?
Evet.
21 32 arkadaşlar çarpar. Değil mi hocam?
Çarparlar bence.
Bu kadar doğalız değil mi? Yoksa hani sorumuzu önceden çözmüş olsaydık en azından 21 32'nin çarpımını bilirdik. <laughs> Yani yazıyoruz ne çıktıysa artık. Tamam. A eşittir.
Sırrımızı da ifşa etti.
Evet. Kat sayısı kaçmış? 21 çarpı 32.
32'ymiş.
Buyurun Ömer hocam.
Peki.
Kalemleriniz.
Hüseyin Hocam şöyle bir açılım bize vermiş.
Evet.
Hüseyin Hocam ben şöyle bir değişiklik yapsam.
Tamam.
Desem ki burayı 7'nin sıfırlısıyla çarpsam ve şurada 5'i görüyorsunuz değil mi hocam?
Evet. Tamam. Evet hocam.
Şu 5'i silsem, bunun da yerine 1 aslında 1 değil de şöyle yapsam, şöyle yazsam.
Tamam. Hı. 5 değil mi o?
Evet 5 de orası.
Tamam.
Şöyle yazsam 1 artı 4 diyeceğim.
Tamam.
1'in önüne de 7'nin 6'sı durmuş ya.
Evet, 7'nin 7'si.
7'nin 7'lisi dersem soru bozulmuş olur mu olmaz mı?
Evet hocam. Hiç bozulmaz hocam.
Peki madem soru bozulmuyor o zaman sevgili gençler şuraya dikkat edelim.
Evet.
Bu neyin açılımını biliyor?
Yani burada şunu mu demeye çalışıyorsun? Burası 1 üzeri 0.
Aynen öyle hocam.
Burası 1 üzeri 1. Bu 1 üzeri 2.
Çünkü gibi gelecek.
O şekilde gider değil mi hocam? 1 üzeri 6.
Aynen öyle hocam.
Bu da 1 üzeri değil mi?
Üzeri 7 gelecek.
Aslında 3 üzeri 0, 1 üzeri 7 mi oluyor?
1 üzeri 7. Aynen öyle.
Ha.
Bakın gördük mü hocam?
Vallahi ben gördüm.
Tamam. Siz de gördünüz.
Şahsen ben <laughs> gördüm, evet.
O zaman ben buna ne derim hocam? 3 artı 1'in 7.
3 artı 1'in 7. kuvveti mi oluyor?
kuvveti.
Evet.
Yanında bir de neyimiz var hocam?
Artı 4'ümüz var.
O zaman artı 4'ümüz var.
Evet.
Elinizden kalemi almamışım, onu fark ettim.
<laughs> Evet.
Burası ne oldu hocam?
4 üzeri 7 artı 4 olur.
4 üzeri 7 artı 4. İstersek bunu da 2 üzeri 2 deyip çarpabiliriz.
Hiç istemiyoruz. Hiç istemiyoruz.
Madem istemiyoruz, o zaman diğer soruya geçelim hocam.
Bu şekilde de kalabilir. Ağzınıza sağlık. Çok da güzel bir şey gördünüz hocam. Yani harika. Başka bir soruya geçelim.
Geçelim.
Peki. Ömer hocam, şöyle bir soru var. Diyor ki x artı y üzeri n.
Evet.
Açılımı yapmış, eşitliği veriliyor. Buna göre k değerini soruyor Ömer hocam.
Evet.
Şimdi bu n ifadesi Ömer hocam daima şu derecelerin toplamı kadar değil mi?
Evet.
Yani 4 artı 5 n eşit değil mi? Yani n dediğimiz nedir o zaman?
Aynen öyle.
9 mu?
9'dur.
Peki hocam O zaman n 9'sa 9'u yazdım değil mi hocam?
Evet.
Peki şu ifade, bende şu, bakın hocam x üzeri şöyle hani x var bir de hocam ne var? Y var değil mi?
Y var.
İki tane terim, bir x bir de y'dir değil mi?
Aynen öyle.
Ve bu ne eşittir hocam? K çarpı x üzeri 4 y üzeri 5.
K çarpı x üzeri 4. Evet.
Hocam y üzeri 5 olacağı için o zaman şurası kesinlikle 5 olmak zorunda değil mi?
5.
Çünkü şunun üzerinde 5 olacak değil mi?
Aynen öyle.
Zaten toplamda 9 olduğu için burası da 4 olur.
Aynen.
Şimdi bakıyorum x üzeri 4, y üzeri 5, yani şu iki ifade birbirinin aynısı. Şu iki ifade birbirinin aynısı.
Birbirini götürür.
Doğru mu hocam? O zaman 9'un 5'i otomatikmen k dediğimiz 9'un 5'idir.
Doğrudur. K değerine eşittir.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Açmamıza gerek var mı hocam?
Bence gerek yok.
Bence de gerek yok. Şu şekilde k değerimiz budur. Çok basit, sıradan bir soru.
Evet.
Hani çıktığı zaman sanki gördüğümüzde testlerde falan sanki zor bir şey gibi görünüyor, aslında çok da basit bir şeydir değil mi?
Değil. Mantığı çok da evet öyledir.
Evet öyle öyle.
Hüseyin Hocam, açılımındaki terim sayısı sorulmuş.
Evet hocam. Terim sayısı.
Evet.
Değişik bir soru.
Terim. Evet.
Tamam.
Hüseyin Hocam şöyle bir şey. Yalnız burada 3 tane terim görüyoruz değil mi?
Daha önce hocam iki taneydi değil mi?
Evet.
Ben her tarafı berbat ettim.
Burada 3 tane <laughs>
Daha önce hocam mesela şöyle olsaydı.
çok çalışkan görünmek için yapıyor olabilirsiniz.
<laughs> Aynen aynen. X artı y üzeri 7 olsaydı mesela hocam burada kaç tane terim olurdu?
Biz n artı 1 diyorduk.
Değil mi? 7 artı 1 8 terim var değil mi?
Evet. 8 diyorduk. Aynen öyle.
Yani şuradaki ifade kaçsa üst kaçsa onun bir fazlası kadar terim olur.
Bir fazla. Ama burada 3 tane var.
3 tane.
O zaman şöyle bir şey yapacağız hocam. Şuraya bir isim verelim.
Tamam, ne diyelim buna?
Buna A diyelim.
Tamam.
A dedik mi hocam?
Ben Hüseyin diye <laughs> isim verin deyince demek Hüseyin yazacağız.
Yazabiliriz hocam. Hüseyin'in H'si olsun.
Çok onurlandırdın.
O zaman burası. Burası. Ne diyeceğiz?
Evet. H artı 5 üzeri 7.
Artı 5'in 7. kuvveti değil mi?
Aynen hocam.
Peki biz bunu açalım Hüseyin hocam.
Açalım hocam.
Bir bakalım nasıl gelecek.
Tamam.
7'nin sıfırlısı ne diyeceğiz?
Evet.
Hüseyin üzeri 7 çarpı 5 üzeri 0.
Evet. Aynen.
Sonra bir tık daha gidiyorum.
7'nin 1'i.
7'nin birlisi Hüseyin üzeri 6, pardon.
Hüseyin deyip Hüseyin'i X yazma.
Hüseyin diyoruz ama X yazıyoruz.
Evet.
Burası 1 mi oldu?
Aynen hocam.
Bir tane daha açayım.
Nokta nokta deyin isterseniz.
Tamam, gidelim, gidelim, gidelim.
Ben bu arada elimi kirletmekle meşgulüm.
En son 7'nin 7'lisi Hüseyin üzeri 0 ve 5 üzeri 7 dedim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi sevgili hocam, bakın şu ifadede kaç tane terim vardır?
Evet hocam. Evet. Hı. Bunda hocam şu zaten sayıdır. Bu da sayıdır değil mi?
Aynen. Evet, katsayı.
O zaman şuradaki 7 ise burada kaç? 8 tane var.
Bir fazlası 8, değil mi?
Aynen. Bu sayı, bu da sayıdır. Sen kaşındın ha.
Bir, evet.
<laughs>
<laughs>
Şu 6 ise şurası ne olur o zaman? 7 değil mi hocam?
7 terim.
Terim çıkar.
Evet. Aynen.
8 terim buradan.
7 terim buradan.
7 terim de buradan hocam.
Bir biraz azalacak sanki değil mi hocam?
Aynen nokta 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 gidiyor.
O nokta. Geliyorum.
Burada da 0 var.
Burada bir tane terim.
Vallahi ben başlamışım bir defa.
<laughs>
Şu 0 odana girip bir terim de burada var. Değil mi hocam?
Aynen öyle. Evet.
8, 7 nokta nokta 1 eşittir. Hadi bunu da sen çöz. <laughs>
Neydi gençler? N çarpı n artı 1 bölü 2 mi?
Evet hocam.
O zaman 8 çarpı 9 bölü 2.
8 bölü 2 yani 36 tane terim var.
Kaç geldi? 36. Peki formül de var mı bunun hocam?
Vardı, bunun bir de formülü var.
Formül neydi hocam?
Formülü şuydu.
Formülü. Hı.
N artı 1 çarpı sanki n artı 2 bölü kaçtı?
Çarpı aynen bölü 2.
2 miydi hocam? N kaç burada?
Aynen hocam. 7.
7 yazınca 8.
Mavi kalem al. Mavi kalem al. Evet.
Tamam aldım. Ben de üstümü kirlettim değil mi?
Evet.
Evet, ne olur o zaman?
Yok yok.
Burası 8.
Evet.
7'yi buraya yazdım.
Evet.
9 bölü 2.
Buz.
Bakın yine 36 geliyormuş.
Yani hocam şunu mu diyorsunuz? Bu mantığı düşünemeyen arkadaşlarımız formülü kullanabilirler.
Bilir. Evet.
Buradaki n değerimiz zaten şudur. Doğru mu hocam?
Evet hocam.
N yerine 7 yazarsalar aynı şekilde 36 tane terim olduğunu görebilecekler.
Aynı şeyi bulacaklar. Evet.
Videonun sonuna geldik.
Geldik.
Evet.
Sevgili gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Umarım bir şeyler anlatmaya çalışmışızdır. Umarım anlamışsınızdır. İyi çalışmalar diliyorum.
Başarılar.